Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde reçeli yapacağım. Vişne reçeli sevgili takipçilerim. Burada 2 kilo vişnemiz var. Burada ben az katacağım. 1 kilo şekerimiz var. Çünkü benim şekerim var. Ben az katacağım şekerini. Asıl 1 kiloya 1 kilo şekerdir. Asıl buna 2 kilo katması lazım ama ben 1 kilo katacağım. Benim şekerim var. Biraz da mayhoş olsun dedim. O yüzden ben katmayacağım. Siz 2 kilo yapabilirsiniz. 2 kilo vişneye 2 kilo şeker. Bir de sevgili takipçilerim, 2 dakika izlemişsiniz. Bu kadar olmaz. Hem de dedim ki bu önlüğümü ben yeni diktim dedim, buraya kadar izlerseniz memnun olurum. Önlüğüme bir hayırlı olsun diyersiniz. Oraya kadar da izlememişsiniz. Yazık yazık, vallahi yazıklar olsun. Hepimiz bu sıcakta emek çekiyoruz. 2 dakika izlemişsiniz. 2 dakika hiç de memnun değilim ben 2 dakikaya. Sevgili takipçilerim, bir daha öyle olmasın. Yine de siz bilirsiniz, sağlık olsun. Benim diyeceğim bu kadar. Şimdi başlıyoruz vişnemizi seçmeye. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Vişnemizi seçelim. Ama yani herkes emek çekiyor bu sıcakta. Ben 40 derecenin altında ben video çekiyorum. 43-44 derecenin altında ben video çekiyorum sevgili takipçilerim. Yani 2 dakikada çok şey düşük. Yani bu kadar olmaz. Değerli kıymetli takipçilerim. Bu kadar olmaz. Yani bilmiyorum yani. Herkes bir emek çekiyor. Sen öyle et, öbürü öyle yapsın, öbürü böyle yapsın. Olmaz. Madem biz bu işe girdiysek sevgili takipçilerim, düzgün video izleyelim. İzlenmemiş düzgün olsun. Bu kadar söylüyorum. Başka bir şey söyleyeceğim yoktur. Bak bugün de gene 43 derece sıcak var. 43 derece sıcağın altında ben ateşin önünde video çekiyorum. Çekeceğim sevgili takipçilerim. Ne bileyim artık siz bilirsiniz, sizin Allah'ınıza bırakmışım ben. Kendiniz bilirsiniz, yazık öyle olmasın. 2 dakika nedir yani? 2 dakikaya hiç gelmem ben o kanala, hiç gitmem 2 dakikaya. Ne yani 2 dakikaya, hemen 2 dakika. Yazı yazana kadar yazı yazıyorsunuz, hemen başka yere gidiyorsunuz. Ona da aynı ediyorsunuz. Milletin kanalları hep düştü. Bu kadar olmaz. Yani herkese yazık. Herkes bu sıcakta emek çekiyor.
Şimdi sevgili takipçilerim, bunu hepsini temizledikten sonra görüşürüz. Ben bir daha sevgili takipçilerim, ben bunun çekirdeğini çarmayacağım. Böyle içinde güzel dursun. Çekirdek çarmayacağım. Çekirdeği çıkardım mı eziliyor. Güzel olmuyor. Çarmayacağım, öyle yapacağım. Şimdi vişnemizi seçtim. Çeşmenin başına geçeceğim, yıkayacağım vişnemizi. Yıkadıktan sonra da görüşürüz. Yani sevgili takipçilerim, ben akşamdan yıkayıp koymadım. Sabahtan yapıyorum. Akşamdan önceleri hep akşamdan şekerini, mekerini hazırlar, dökerdiler. Ondan sonra kaynatırdılar. Ben öyle yapmadım. Ben böyle hem de diri diri yaptım ben. Çekirdeğini çıkarmak istemedim. Hem de bu sıcakta doğrusu mu ben uğraşmak istemedim. Çok sıcak. O yüzden ben öyle yaptım. Siz çıkarabilirsiniz. Bir daha yıkayayım, bir iki sefer yıkayayım. Çok güzel olsun sevgili takipçilerim. Yani bilmiyorum artık dediğim gibi hepimize yani izlemiyorsunuz. Kanallarımız çok düştü. Bu kadar olmaz. Yani herkes için geçerli. Bir tek ben için geçerli değil. Herkes için geçerli. Kanalları hep de düşürüyorsunuz. İzlemeden atıyorsunuz. 2 dakika izliyorsunuz. Kanalları hep düşürdünüz. Öyle olmaz. Yani bence gelmeseniz daha iyi olur yani. Çünkü neden izlemiyor? Ben 2 dakikaya benim ihtiyacım yok. Yani izleyen 5 dakika, hiç olmazsa 5 dakika izleyeceksiniz. 5 dakika da yok, 2 dakika. Yani 2 dakikaya hiç gelmeseniz daha iyi olur. Ne siz gelin ne de ben geleyim. Ben vallahi de 2 dakika izlemiyorum. Billahi de ben en aşağı 5 dakika izleyerim. Sonuna kadar da izleyerim. Herkesin yani. Hem 5 dakika izlerim hem de sonuna kadar izlerim. İşim olursa 5 dakika izlerim, işim olmazsa sonuna kadar izlerim. 5 dakika izlesen zaten gene yeterli gelir. Sayılır çünkü. Bak bu sıcakta emek çekiyoruz. 40 derecenin altında herkes emek çekiyor. Hepimiz emek çekiyoruz. Yani birimiz değil, herkes için geçerli bu laflarım benim. Hiç bu laflarımdan da gücenmeyin sevgili takipçilerim. Hiç gücenmeyin. Ben doğrusunu söylerim. Yalan söylemem. Tutup bulup da yalan niye söyleyeyim? Söylemem yalanı da. Bir daha yıkayacağım, yeter. Çok güzel temiz yıkandı.
Çok da güzel vişneymiş. Bak hiç ezici büzücü de yoktur. Şimdi vişnemizi tenceremizin içine alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tenceremizin içine alalım. Şekerimizi de üzerinden dökelim. Sapları karışmış böyle. Sapları da zararı yok yani. Sapları da çok iyidir karışsa da. Ödem arttırır sapları insanlara. Şimdi şekerimizi de koydum. Ocağımın başına geçiyorum pişirmeye. Şöyle bir çay bardağıyla bir su koyuyorum. Hani sade susuz olmasın diye dibi yanar tencerenin. Şöyle zaten şimdi biraz sonra da suyunu bırakırım. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Üzerini örtüyorum. Şimdi kaynasın. Kaynadıktan sonra da görüşürüz. Şimdi sevgili takipçilerim, kaynıyor vişnemiz, reçelimiz kaynıyor daha doğrusu. Kaynadıkça üzerine gelen köpüğünü de alacağım. Çok muhteşem oluyor. İçerisini gösterebilirsin. Çok güzel bak. Azıcık bir bardak su koydum. Bak ne kadar sulandı. Gördün mü? Akşamdan yani bunu koymaya gerek yok. Siz de su da dökmeyebilirsiniz. Ben su koydum bir çay bardağına. Dibine kaynayana kadar, sulanana kadar dibine yapışmasın diye bir çay bardağı koydum sevgili takipçilerim. Şimdi üzerini örtüyorum. Köpüğünü alırken de görüşürüz. Şimdi azıcık şeyi veriyor, demir kaşığıyla çıkarak şeylerini, köpüğünü. Altını kıstım, hemen taşıyor sevgili takipçilerim. Şöyle köpüğünü alalım. Fazla da köpüğü yok zaten. Altını kıstım, köpüğü soldu, söndü yani. Fazla köpüğü yok. Kaynasın, üzerine gelsin. Şimdi yine üzerinden. Şimdi bak kaynadıkça ne kadar köpük geldi üzerine. Şöyle hafiften köpüğünü alalım. Şöyle kaşıkla alalım köpüğünü.
Emriye Sultan, şimdiki işlemimiz ne?
Şimdiki işlemde köpüğünü alıyorum Ahmet.
Köpüğünü almazsak ne olur?
Köpüğünü almasak güzel olmaz Ahmet. Mecbur. Onun köpüğünü alacaksın mecbur.
Acıktık mı?
He acıktık Ahmet. Sen her gün acık.
Uzun.
Her Allah'ın günü acık Ahmet. Hiç acıkma. Hep acık.
Ama babaanne videolarda uzun süredir acıktım mı diye demiyordum değil mi? Hatırlıyor musun?
He de unutmuştun Ahmet de yeni aklına geldi demek ki.
Ama acıktık vallahi ya.
Demek ki yeni aklına geldi.
E acıktık mı arkadaşlar?
He acıktık. He he he. He Ahmet he. Bir azıcık tabağa alayım da bir bakalım, test yapalım nasıl oldu. Şöyle biraz daha kaynaması var. Birazcık daha kaynasın, ondan sonra limonunu koyacağım. 2 tane limonun suyunu sıktım. 2 tane limonun suyunu dökeceğim reçelimizin içine. Çünkü ben mayhoş edeceğim. Ki şekerim var. Kardeşim Güzün gelecek 9. ayda. Onun da şekeri var. Ben onun için yapıyorum. Geldi mi mayhoş olsun ki geldi mi yer. Siz koymayabilirsiniz de mesela 3-4 damla koyabilirsiniz şeyini, limonunu. Biraz daha kaynasın. Şimdi limon suyunu koyuyorum reçelimizin içine. Şu kadar limon suyu koyuyorum reçelimizin içine. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir iki daha da limonla kaynasın. Ondan sonra tamam. Çok güzel oldu. Kıvamı da şöyle oldu. Bak, kıvamı da böyle, fazla şey değil, seyrek değil. Çok muhteşem oldu kıvamı da. Şimdi ben bunu indireceğim. İndirdikten sonra görüşürüz. Kavanozumuzun içine koyuyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kavanoza katalım. Çok muhteşem oldu. Çok da şeyi de çok oldu. Deni de güzel oldu. Kapaklarını yeni almışım. Şişelerimiz var idi evde. Kapaklarımız yenidir. Sıcak sıcak kapağını örtüyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir ileri bir geri, çok da sıcak, elimi de yaktı.
Oh, sıcak idi ya. Şimdi bunu da örtüyorum, şöyle bezine tutayım ki çok sıcak. İşte 2 kilo şeyden, vişneden bunlar çıktı sevgili takipçilerim. Bu kadar oldu. 2 kilo vişneden 1,5 kilo vişne reçeli çıktı sevgili takipçilerim. Şöyle alalım. Sunumunu da yapalım. Reçelimiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçiler.